Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Şu an içinde bulunduğun durum her neyse, durumunla alakalı kartlardan bir çözüm isteyelim. Bakalım ne söyleyecek. Ne dedi kartlar sana? Zaten gelişmeler ve hareket çok yakın. Yakında yani <clears throat> emeğinin karşılığını alacaksın. Sen mücadelene devam et. Kesinlikle mücadeleni bırakmıyorsun. Çünkü yaklaşmışsın. Eli kulağında öyle bir şans kapısı açılıyor ki sana. Evet, şu an kendini çok çaresiz hissedebilirsin. Depresif bir halin olabilir. Çıkış yolu bulamıyorsun. Ne yapsam, ne etsem, neden bunları yaşıyorum diye kafanda bir sürü soru olabilir. Ama kesinlikle mücadeleyi bırakmıyorsun. Mücadeleyi bırakmazsan yakında kapını aşk çalacak. Yakında kapını yeni bir hayat, stabillik çalacak. Bir insan geliyor senin hayatına. Uzun süredir beklediğin birisi. Sen bu insan için çok özel birisi olacaksın. Şu anda çelişkili bir durum içerisindesin. Sanki gö- gözünle görmediğin ama hissettiğin bir güç sürekli böyle seni durdurmaya çalışıyor. Sürekli böyle aşağıya çekmeye çalışıyor. Bak, buna izin verme. Burada sana kartlar çok net bir mesaj veriyor. Eğer mücadeleyi durdurursan o enerji seni çok aşağıya çekecek. Arkadaşlar, bu enerji burada yani çok fazla şey olabilir. Görmediğin gizli enerjiler de olabilir. Belki birisidir, belki birisinin manipülasyonudur, belki direkten yani negatif enerjidir, her şey olabilir. Eğer ki diyor, mücadeleyi durduracak olursan yalnızlığa kal- yani devam edeceksin, yalnız kalmaya devam edeceksin. Sürekli bekleme yani enerjisinde olacaksın. Kesinlikle yapma bunu. Çünkü senin yolun bu değil. Senin yolun bu değil. Öyle bir güzel yola giriyorsun ki mücadeleye devam. Devam, eli kulağında yaklaşmışsın, çok yaklaşmışsın. Para konusunda ne söylüyor? Güzel paralar gelecek. Şu anda yaşadığın o zor durumların son aşamasındasın. O yüzden de böyle bir halde pes etme. Hızlı ve ne olursa olsun mantık, akıl, zeka, bunu bu aralar çok güçlü kullanıyorsun. Kesinlikle duygusallığa yer vermiyorsun arkadaşım. Ee, çok fazla mantık sana lazım olacak bu süreç içerisinde. Soğukkanlı kalmaya çalış. Ve burada sana zaten ilahi güç kendisi yardım edecek. Kesinlikle, kesinlikle mantık ön planda olması lazım. Ve bu mantık beni nereye götürecek diye soracak olursan hareketsizlikten çıkıyorsun. Bolluk bereket.